Arkadaşlar şuradan bir rica geldi. Şunu bir dinleyelim. Ben müzikten çok anlamam. Ee, anlayanlar varsa şurada bir, bir sıkım yorum yapsa. Bir sıkım yorum yapın. Ben gerçekten tekniktir şudur budur anlamam. Lütfen bir dinleyelim o zaman. Konumuz aşk, ilişkiler yine. Hani burçlar. Tabii canım, ne burcu?
Değilsin umurumda, harbiden kafayı yaktın bak. Sensizlik çok zor baby, her gün aklımdasın aslında. Artık değilsin umurumda, harbiden kafayı yaktın bak. Sensizlik çok zor baby, her gün aklımdasın aslında.
Aslan yorum tamam.
Titanyum bedenim sağlam mı? Bebeğim sen salak mısın? Aldattıyken de yanındaydım. Kimdi o bana konum ataydın?
Salak mısın bebeğim? Önce.
Titanyum bedenim sağlam mı? Bebeğim sen salak mısın? Aldattıyken de yanındaydım. Kimdi o bana konum ataydın?
Aş ya sus Eren.
Gecelerde kuş gibiydim, şimdi ise aslına döndüm.
Sen bir bak konuşmayacağım.
Gündüzlerde kartal gibi, şimdi ise tam guard tabi.
Kartal gibi kartal sesi.
Lastikleri yakarken biz izledin storylerimi pis. Sen yakarken bir kanapis, ben izledim çok ciddiydim. Artık değilsin umurumda, harbiden kafayı yaktım bak. Sensizlik çok zor baby, her gün aklımdasın aslında.
Sözleri de okey.
Artık değilsin umurumda, harbiden kafayı yaktım bak. Sensizlik çok zor baby, her gün aklımdasın aslında.
O kısmı çok zorlama olmuş gibi geldi.
Sürekli oyun ya, sıktı bu magazin. Asi asi basita sanki paparazzi. Sürekli oyun ya, sıktı bu magazin.
Beni beat oynatır sadece.
Tavırları peşinde koş sanki maraton. Bitch peşimde kafile yaşana paradoks. Tavırları peşinde koş sanki maraton. Peşimde kafile yaşana paradoks.
Evet, bir yandan siz neyin ben de okuyayım. Ben edebiyatçı olduğunu tahmin edemezdim. Daha çok artist kursu almışım. Ar arka plan o kadar çekme beni öldürdü. Ay teşekkür ederim. Beni bunu, bunu e, benim izleyicim tasarladı. Kendisi mimar. İşte benim istediğim şekle göre böyle konuştuk yayındayken ettik. E, sonrasında böyle bir şey çıkardı. Şunlar benim hani kendim şey yaptığım. E, bu arada ben şarkıyla ilgili şunu söyleyeyim. Beat'i beni oynatır ama bazı sözler çok şey gibi olmuş. E, olsun yazılsın yazılsın. Hı? Allah Allah, hoş geldin.
Evet, e, teşekkür ederim abla yorumun için. E, evet, <laughs> müzikten anlamıyorsun ama olsun. Yine de en güzel objektif yorumlar böyle oluyor bence. Canını sağ olsun. Zaten kim şarkısını dinlerse kim beğenir, kim beğenmez zaten. Öyledir. Her neyse, iyi yayınlar diliyorum. Yayıncılık hayatında başarılar.